Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepinize hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir Euroleague videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Bu videoda gündemimiz yine dop dolu ve çok heyecanlı. Temsilcimiz Fenerbahçe Beko Asvel'i ağırlıyor. Türkiye saatiyle 20.45'te başlayacak bu karşılaşmanın tercihini sizlerle paylaşacağım. Cazoo Baskonya Žalgiris Kaunas mücadelesi, bu karşılaşmayla da Fenerbahçe Beko Asvel maçı ile ilgili tercihimizi kombine edeceğiz. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Arkadaşlar, basketbol biraz daha ilgi ve bilgi işidir. Evet, istatistik her spor branşında olduğu gibi basketbolda da önemlidir. Fakat çok şeydir, her şey değildir. Kuru istatistiki bilgiye dayalı olarak tahmin verdiğini zanneden, videolarında bilgisiz olduğundan devamlı tökezleyen, ığlayan, eğleyen arkadaşları takip ediyorsunuz. Bu insanlar izlenme kazanıyor. Tamam, kazansınlar ama ben emek verdiğimi düşünüyorum. Bu noktada maç izliyorum. Bol bol maç izliyorum. Takımların stratejilerine hakim olduğumu düşünüyorum. Basketbolda özellikle oyun kurucuların son psikolojilerini bilmek gerekir. Koçların ofansif düzenlerini takip etmek gerekir ve takımların güncel durumlarından da haberdar olmak gerekir. Bu da maç izlemekten geçer. Desteklerinizi bekliyorum. Emek veriyorum. Günde onlarca maç izliyorum. Sizden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız yönünde. Uzun bir giriş oldu. Affola diyeyim. Gündemimizdeki karşılaşmalara geçelim. Fenerbahçe Beko Asvel maçını biraz daha uzun konuşacağız. Bu yüzden önce Baskonya Žalgiris diyelim. Baskonya Žalgiris mücadelesi Türkiye saatiyle 21.30'da başlayacak. Baskonya bu sezon Euroleague'de şu ana dek çıktığı 3 karşılaşmada 1 galibiyet 2 mağlubiyet alırken Žalgiris Kaunas 3 maçta 2 kez kazandı, 1 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Baskonya Euroleague'de açılışı evinde Real Madrid mağlubiyetiyle yaptı. Sonrasında Alba deplasmanında kazandılar ama çift maç haftasının ilk ayağında Bayern Münih'e karşı çok düşük skorda kalarak kaybetmişlerdi. 68-76 kaybettikleri Bayern Münih mücadelesinde Vanja Marinkovic'in 13 sayısı vardı ama rebound katkısı gelmedi Marinkovic'ten, asist katkısı gelmedi. Chima Moneke 10 sayı 4 rebound oynadı. Tadas Sedekerskis'in 10 sayı 8 reboundu vardı. Bu performanslar galibiyet için yeterli değildi. Çünkü bakın 5 numaralardan verim alamadılar. Maik Kotsar 6 sayı üretebildi. Sadece 22 dakikada 1 rebound dahi çekemedi. Matt Castello Pick and pop oyunlarıyla dışarı açılıp şut atabilen de bir oyuncu aslında Castello. Geçtiğimiz sezon biraz daha böyle parlar gibi oldu, adından söz ettirdi ama bu sezon şu ana dek beklentilerin altında kaldı. Özellikle Euroleague arenasında. O da 8 sayı 4 reboundla mücadele etmişti bu karşılaşmada. Diğer tarafta Žalgiris Kaunas cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye Litvanya Ligi'nde zaten rakipsiz olduklarını, belki işte Lietkabelis araya giriyor vesaire ama rakipsiz olduklarını söyleyebiliriz. Euroleague'e de iyi başladılar. Virtus Segafredo Bologna deplasmanında sürpriz bir galibiyet aldılar. Sonrasında sezonun flash ekiplerinden olması beklenen Kızıl Yıldız'ı mağlup ettiler. Ama geldiler İspanya'da güçlü Real'e diş geçiremediler. Real Madrid zaten diğer Euroleague takımlarından ayrı bir noktaya konuyor şu anda. Son şampiyon kadrosunu da tek bir takviye ile güçlendirdi ama ne takviye, 10 oyuncuya bedel bir isim Facundo Campazzo'yu transfer ettiler. Campazzo transferi Real Madrid için neden önemli? Sıradan bir oyun kurucu değil Campazzo, çok yüksek meziyetleri olan bir isim. Arjantinli guard. Bunun yanı sıra takıma da hakim. Yıllarca Real Madrid'de oynamış bir oyuncu. Bu yüzden Real Madrid'i çok ayrı bir seviyeye koyuyoruz zaten. Žalgiris Kaunas bu karşılaşmada 79 sayı üretti. Evet, hücumda beklentilerin üzerine çıktı ama diyorum çünkü bir takımın en skorer ismi Roland Smith ise, ki bu sadece bir maçta değil birçok maçta böyle oluyorsa sorunlar var demektir. Roland Smith bir süperstar değil. Bir rol oyuncusu olarak bahsedebiliriz, nitelendirebiliriz onu. Bu takımın skorer oyuncusu Keenan Evans. 8 sayı 5 rebound 3 asiste kaldı. Verimli bir maç oynayamadı. 7'de 2 ile 2 sayılık atış kaydetti Keenan Evans ve o oyundayken de eksi 13 yazdığını söyleyelim Žalgiris Kaunas'ın. Bakın fark bu noktada oluştu aslında. Ben bu karşılaşmada Baskonya karşısında Žalgiris'in yine çok şanslı olduğunu zannetmiyorum. Baskonya'dan bir reaksiyon bekliyorum. Evlerinde kazanacaklarını düşünüyorum. 1.5, 2.5 handikaplardan maç sonucu bir denenebilir. Fenerbahçe Beko Asvel karşılaşmasıyla bu mücadeleyi kombine edeceğiz. Türkiye saatiyle 20.45'te Ülker Spor ve Etkinlik Salonu'nda oynanacak bu mücadele. Fenerbahçe Beko bu sezon Euroleague'de çıktığı 3 maçta 2 galibiyet aldı, ikisini de evinde aldı. Asvel ise şu ana kadar galibiyet alamayan takımlardan birisi konumunda. Fransız ekibi Asvel çift maç haftasının ilk ayağında Anadolu Efes'e konuk oldu. Maç 20 sayıların üzerine çıktı. Anadolu Efes farka gidiyor derken yine Efes'in maç kapatamadığını gördük. Nando De Colo'nun son bölümde kaydettiği üçlüklerle de Asvel farkı maç sonunda aslında 5 sayıya kadar indirmeyi başardı ama geri dönüşleri için süre yeterli olmadı. Bu mücadelede Nando De Colo 25 sayı 1 rebound 5 asistle maça damga vurdu. Euroleague tarihinin en skorer oyuncularından birisi zaten Nando De Colo. Euroleague'in efsanelerinden birisi. İlerleyen yaşına rağmen maç kaderi değiştirebilecek potansiyelde bir oyuncu Nando De Colo. Eski takımına karşı, Fenerbahçe'ye karşı sahne alacak. Onun da mutlaka söyleyecek bir sözü olacaktır Asvel'de ama Asvel takım savunması noktasında çok zayıf kalıyor. Bakın James Scott 15 sayı üretti ama rebound çekemedi.
En reboundçı oyuncuları Mbaye Ndiaye 8 reboundla oynadı, sayı üretemedi, 2 sayı atabildi sadece. Asvel'de bir şekilde tamamlayıcı rollerde sorun olduğunu söyleyebiliriz. Paris Lee kenardayken daha tempolu oynayan bir takım. Paris Lee'nin oyunda olduğu bölümde biraz daha Lee elinde topu tutmayı seven bir oyuncu olduğu için De Colo'yu da zaman zaman sınırlandırdığını söylememiz gerek. Ama takımda yine önemli oyuncular var. Pierre Jackson bunlardan birisi. Luwawu-Cabarrot yine bir diğeri. Charles Kahudi çok tecrübeli bir oyuncu. Asvel bu zorlu günlerin üstesinden gelir mi? Soru işareti. Euroleague'de playoff oynayabilecek potansiyelde bir takım olduklarını düşünmüyorum ama birkaç takımı böyle arada çelme takabilecek tehlikeli ekiplerden birisi Asvel. Baş antrenör değişikliği de bekleniyor. TJ Parker'ın çok da önü açık görünmüyor. Tabi kardeşi kulübün sahibi, Tony Parker kulübün sahibi ama yine de taraftardan büyük tepki var TJ Parker'a. Fenerbahçe Beko cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Fenerbahçe Beko Euroleague'de Valencia deplasmanında gelen mağlubiyetin ardından Panathinaikos'a karşı evinde kazandı. Aslında daha farklı da bitebilirdi mücadele. Yani Panathinaikos'u böyle yakalamışken fark atmak lazım çünkü sezonun ikinci yarısında Panathinaikos toparlanacaktır. OAKa'da çok farklı bir atmosferde maç oynanabilir. İşler ikili averaja kalabilir. Fenerbahçe Beko bu atamadığı farkın acısını umarım çekmez diyorum. 14 sayılık bir farkla kazandı Sarı Lacivertliler. Nick Calathes'in geri dönüşünü burada konuştuk. Raul Neto transfer edildikten sonra genel menajer Derya Yannier Calathes'le yollarımızı ayıracağız demişti. Raul Neto sakatlandı, Calathes takımda kaldı. Ama yine de süre bulamıyordu. Tyler Dorsey, Amerika Birleşik Devletler'li Yunan pasaportu olan oyuncu sakatlandı bir anda, Calathes'e şans geldi. Dimitris Itoudis Panathinaikos maçının ardından yaptığı açıklamada Calathes çok çalışıyor, çok tecrübeli ama hala aç açıklamasında bulunmuştu. Calathes 12 sayı 4 rebound 5 asistle mücadeleyi tamamladı. 3'te 2 üçlük atması dikkat çekti. Ama bunlar çok gerçekçi değil. Suni biraz daha bu üçlükler. Sezon başında zaman zaman Calathes bunları yapıyor ama sezonun ortasında, sezonun sonunda taraftarlara saç baş yoldurtan boş şutları da kaçırıyor Nick Calathes veya kullanmıyor. Nigel Hayes'in işin içerisine girmesi lazım. Nigel Hayes bu sezon hiç formda değil. Bu karşılaşmada da 7'de 1 üçlükle oynamıştı. Kaçırıyor deniyor, kaçırıyor deniyor. Takımı da soğutabilecek durumda bu zaman zaman kötü etken olabilir. Marko Guduric, yani Sırbistan'la Almanya'ya karşı olan Dünya Kupası finalindeki performansı hala hayal kırıklığı. Hala o günleri hatırlıyoruz. Zaman zaman maç sonlarında Guduric'e top kalırsa eğer onun etkisi mutlaka gelecektir. Ama Georgios Papagiannis çok formda. Tepeden atabildiği dış atışlarla da Papagiannis hücumda alan açıyor. Sertaç Şanlı Euroleague'de süre az bulacak gibi görünüyor biz tarafından ama Papagiannis orayı Jonathan Motley ile birlikte kurtarabilecek potansiyelde. Yine de ben bu karşılaşmada taraftan ziyadeki handikaplar benim gözüme biraz yüksek geldi. Toplam skora yönelmeyi uygun buluyorum. Nando De Colo faktörüyle Asvel'in de sayı bulabileceğini, kilidi açabileceğini düşünüyorum zaman zaman. 155.5 bareminden üst denenebilir diyorum.
Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.